Akdeniz'de bu hafta.
Başkan Gültak, borçlanma talebimiz hizmetlerin devamı için. Akdeniz'e bağlı mahallelere sunulacak hizmetler, proje ve çalışmaların kesintisiz ve sağlıklı sürmesi için talep edilen 50 milyon TL borçlanma yetkisi teklifi Haziran ayı olağanüstü meclis toplantısında üyelerin oy birliğiyle komisyonlara sevk edildi. Başkan Gültak, borçlanma talebinin tamamen Akdeniz'e hizmete dayalı olduğunun altını çizerek Akdeniz'de de asfalt, kaldırım, parkla ilgili bekleyen hizmetler var. Amacımız Akdeniz'de kaldırım, asfalt, oyun parkı gibi ihtiyacı olan tüm mahallelere, annelere, babalara, kardeşlerimize bu hizmetleri götürebilmek dedi. Akdeniz Belediyesi, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile kardeş oluyor. Akdeniz Belediye Meclisi Haziran ayı ikinci birleşiminde Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile imzalanacak kardeş belediye anlaşması ile ilgili protokol hazırlama, sözleşmeler imzalama ve işbirlikleri yapma konusunda Başkan Gültak'a tam yetki verilmesiyle ilgili teklif meclis üyelerin oy birliğiyle kabul edildi. Meclis toplantısında Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ile Kardeş Belediyecilik Anlaşması imzalanması ve sözleşmeler imzalanması için Başkan Gültak'a tam yetki verilmesiyle ilgili gündem maddesi ise kayyum atanması gerekçe gösterilerek oy çokluğuyla reddedildi. Akdeniz'de hedef sıfır şiddet. Akdeniz Belediyesi'nin kadına yönelik şiddeti önlemek, toplumu bilinçlendirip farkındalık oluşturmak amacıyla şiddete sıfır tolerans ilkesiyle kahvelerde düzenlediği söyleşiler devam ediyor. Farklı mahalle, kamu kurum ve kuruluşlarında verilen farkındalık eğitimleriyle kısa süre içinde 1000'i aşkın erkeğe ulaşıldı. Uzmanların katılımıyla son olarak Karaduvar Mahallesi'nde bulunan merkezi bir kahvehanedeki erkeklere kadına yönelik şiddetin cezai sonuçları ve mağdurun hakları anlatıldı. Akdeniz'de şeker otu bitkisi yetiştirilecek. Akdeniz Belediyesi ile Akdeniz Renkli Eller Kadın Girişim Üretim ve İşletme Kooperatifi İşbirliği'nde Akdam Mahallesi'nde bulunan belediyeye ait 3,5 dönümlük araziye halk arasında şeker otu olarak bilinen, sağlık açısından faydalı ve ekonomik açıdan da kazanç sağlayan binlerce stevia fidesi dikildi. Arazinin bir dönümüne de moringa bitkisi ekilirken marka değer oluşturulmasının önemine dikkat çeken Başkan Gültak, Akdenizli kadınların bir hayalini daha gerçeğe dönüştürdüklerinin altını çizdi. Akdeniz'de bir ilk daha, bilişim şenliği ve ödüllü robot yarışması. Akdeniz Belediyesi'nin ev sahipliğinde Mersin İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile işbirliğinde Mersin Millet Bahçesi sahil bölümünde düzenlenen Akdeniz Bilim Şenliği ve Robot Yarışması ödül töreni büyük ilgi altında gerçekleşti. Etkinliğe katılan Başkan Gültak, Akdeniz'de robotik kodlama sınıflarının sayısı da her geçen gün artıyor. Akdeniz artık terör olayları ve uyuşturucuyla anılmıyor. İlkokuldan üniversiteye kadar çocuklarımızın, gençlerimizin ve kadınların eğitimi ve meslek kazanıp geleceğe güvenle bakabilmeleri için projeler hayata kattık dedi.
Akdeniz Belediyesi Yaz Spor Okulları açılıyor. Sporun ve sporcunun dostu Akdeniz Belediyesi, yaz okulu spor kurslarıyla ilçede yaşayan binlerce çocuğu sporla buluşturmaya, yeni yetenekleri keşfederek geleceğin yeteneklerini yetiştirmeye devam ediyor. Ücretsiz olan spor okuluna katılan 2009-2015 yaş grubundaki çocuklara futbol, basketbol ve tenis kursları verilecek. Akdeniz'de sokaklar, meydan ve pazar yerleri 7/24 temizleniyor. Akdeniz Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri, vatandaşların sağlıklı bir yaşam ve temiz çevre hakkını korumak ve sürdürmek amacıyla uzak yakın demeden ilçe genelindeki 65 mahalle, binlerce sokağa 7/24 temizlik hizmeti veriyor. Aralıksız çalışan ekipler ilçe genelinde her gün yaklaşık 400 ton çöpü toplayıp katı atık bertaraf tesisine ulaştırıyor. Fen İşleri ekipleri Akdeniz'in dört bir yanına hizmet veriyor. Akdeniz Belediyesi'nin uzak yakın demeden ihtiyaç duyulan her mahallede yeni yol açma, kilit taşı ve kaldırım karo tamiratı, parklarda bulunan bank ve kamelyalarla cami ve muhtarlık binalarını yenileme ve boyama çalışmaları aralıksız sürüyor. Akdeniz'de park ve yeşil alanlar yenileniyor. Akdeniz Belediyesi sıcaklarla birlikte vatandaşların serinlemek, temiz ve rahat nefes alabilmek, çocukların oyunlar oynamak için ziyaret ettiği park ve yeşil alanlara yönelik bakım ve yenileme hizmetlerine hız verdi. Park Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından bir yandan parkların eksikleri giderilirken ağaç dikimi, çiçek ekimi ve budama çalışmaları da devam ediyor. Akdeniz'de ibadethanelerde ilaçlama ve yıkama çalışmaları sürüyor. Akdeniz Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü mobil ekipleri vatandaşların daha temiz, nezih ve daha sağlıklı bir ortamda ibadetlerini ifa edebilmeleri amacıyla ilçe sınırındaki tüm ibadethanelerin halılarını ilaçlı suyla yıkıyor, bitmek üzere olan koronavirüs salgınına rağmen dezenfekte çalışmalarına devam ediyor.
Akdeniz'de Bu Hafta.